Start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. Bakıyorum çıkıştan sonra 5 numaralı Yablenitsa 3-4 boy kaybetti. 4 numaralı Sümer Kızı da hızlanamadı. 2,5 boy geriye düştü. 2 numaralı Beta Orionis ve dışına çıkan 1 numaralı Alkız 1300'ü 1-2 olarak geçtiler. Onların 2 boy kadar gerisinde 1200'ün sonrasında 3 numaralı My Little Girl 3.'lüğe sokuldu. Hemen dışında 4 numaralı Sümel Kızı'nı izliyorum. Onun da 1,5-2 boy kadar gerisinde son sırada 5 numaralı Yablenitsa var. Viraja doğru yaklaşıyoruz. 1000 geçilirken 2 numaralı Beta Orionis koşunun lideri. 1 numaralı Alkız ikincilikte. 2 boy kadar geride iç kulvarda 3 numaralı My Little Girl ve dışında 4 numaralı Sümel Kızı bir ikili oluşturdu. 800'ün sonrasında onlar 2,5 boy kadar geride. Son sırada 5 numaralı Yablenitsa takip ediyor. Düzlüğe yaklaşıyoruz. İçeride 2 numaralı Beta Orionis koşunun lideri. Dışında 1 numaralı Alkız var. Yerini korudu. İçeride 3 numaralı My Little Girl tekrar üçüncülüğe yürüdü. Dışında 4 numaralı Sümel Kız var. Onun da 2,5-3 boy kadar gerisinde 5 numaralı Yablenitsa sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 400 geçirmek üzere pistin ortasından yaptığı ataklarla 1 numaralı Alkız içerideki rakibini yakalamaya çalışıyor. Bariyer dibine 3 numaralı My Little Girl daldı. Dışarıda 4 numaralı Sümel Kızı. Ortada 2 numaralı Beta Orionis var. İç kulvardan şimdi 3 numaralı My Little Girl geldi. Ortada 2 numaralı Beta Orionis. Onların dışında 1 numaralı Alkız mücadelesiyle son metrelere doğru yaklaşıyor. İçeride 3 numaralı My Little Girl şimdi liderliği rakibinden almaya çalışıyor. 2 numaralı Beta Orionis ikincilikte. İçeride 3 numaralı My Little Girl farkı biraz netleştirerek koşuyu kazanıyor. 2 numaralı Beta Orionis ikinci oldu. 1 numaralı Alkız üçüncü olurken 5 numaralı Yablenitsa dördüncü oldu. 4 numaralı Sümel Kızı ise tabelayı tamamladı. 3 numaralı My Little Girl gecenin dördüncü koşusu kısa vade altı mücadeleyi Özcan Yıldırım'la kazandı.